Geliyor. Şimdi dedik ya güvenlik sorunu. En büyük sorunumuz güvenlik sorunu. Ama İçişleri Bakanı'na bakacak olursanız bir yılda işte 50-60 tane çete çökerttiğini zannediyor kendisi. Aldıysa 300-500 kişi gözaltına aldı. Ha, kitaplar gösteriyorum işte size. O kitaplarda narkodan zengin olanlar, işte ne bileyim kara paranın Türkiye'deki büyüklüğü, ne kadar bir milyar dolara hükmedildiği veya işte en ufak örnek ne kadar kendinizi güvende hissediyorsunuz diye bir soru sordum dün sizlere. Erkek olarak, kadın olarak, çocuk olarak, genç olarak. Ve işte böyle bir ortam içerisinde İçişleri Bakanı sanki bu ülkede bizler yaşamıyormuşuz gibi şu açıklamayı yapabiliyor. Güven ortamında nefes alabiliyorsak bu da bizim güvenlik güçlerimiz, benim kolluk kuvvetim sayesinde. Şimdi benim kolluk kuvvetim zaten geçti. Senin değil bir kere, alakası yok da. Ama cümlenin başına geleceğim. Ülke gerçekten güvenli mi Ali Bey? Hani diyorsunuz ya, güven ortamında nefes alabiliyorsak. O zaman size Diyarbakır örneğini vereceğim. Çok konuşulan, daha doğrusu konuşulması gereken çok konuşulmayan bir konu. Çok konuşulması gereken, konuşulmayan bir konudan bahsedeceğim. Diyarbakır'da gittiniz mi bilmiyorum. Güzel bir şehirdir. Gidilmesi gereken çok kültürlü bir şehir. Ama gördüğüm kadarıyla Diyarbakır'ı tek bir kimliğe indirmeye çalışıyorlar. Şimdi orada bir aydır kafelere saldırılar var. Şimdi ilk saldırı 19 Haziran'daydı. İlk saldırı 19 Haziran'daydı. Sihirbazın Mekanı diye bir yer. Ve sahibi olan kişi Diyarbakır'dan ayrılmak zorunda kaldı. Ve bu saldırıyı, bombalı saldırıyı düzenleyen kişiler yakalanamadı. Eğer Diyarbakır'dan beni izleyenler varsa teyit edeceklerdir bunu. Ha, şimdi bir de dün gece yine Diyarbakır'da enteresan bir olay yaşandı. Yine kafelere yönelik ki bir tanesi de Tahir Elçi'nin eşine ait, Türkan Elçi'ye ait, CHP milletvekili aynı zamanda biliyorsunuz. Karga diye bir kafesi varmış orada. Karga ve onun yanında da Hevş diye bir kafe varmış. O da başka birine ait. Oraya da dün gece ses bombası atılıyor. Ve sonra silahlarla, uzun namlulu silahlarla taramalar yapılıyor. Ateş ediliyor. Şimdi İçişleri Bakanı, hani güven ortamından bahsediyorsunuz ya Ali Bey, daha 24 saat veya 48 saat önce bu cümleyi kurdunuz siz. Türkiye güven ortamında işte nefes alabiliyorsa. Diyarbakır'daki insanlar güven ortamında nefes alamıyorlar. Siz Diyarbakır'ı Türkiye'nin bir parçası olarak görmüyor musunuz? Eğer İstanbul'da güven ortamı, İzmir'de güven ortamı, Ankara'da güven ortamı varsa Diyarbakır'da da güven ortamının olması gerekir. Ve siz İçişleri Bakanı olarak oradaki güven ortamını da sağlamak zorundasınız. Şimdi dikkat edin, bir soru şu: kafelere yönelik bu bombalı saldırılar niçin yapılıyor? Neden yapılıyor?
O bakayım bir. 10 gün önce oradaydım. Her cuma günü bunu yapıyorlar. Her cuma günü bunu yapıyorlar. Oradan nereye geleceğim? Bakın kafelere saldırı. Çok değil, bundan 15-20 gün önce. Hadi bilemedim bir ay önce orada bir İsrail protestosu da yapıldı. Hani içeri girdiler orada, ondan sonra orada protesto ettiler, bekçiler aldılar, bunları götürdüler. Bunlar gerçekten kimdir? Yani Selefi ayaklarında kişiler midir? Veya ne bileyim bu kişilerin mezhepsel olarak uzantıları nereye kadar gitmektedir? Soruyorum size İçişleri Bakanı veya Van Valisi, özür dilerim Diyarbakır Valisi, yeni atılan vali ve size soruyorum. Bunların bunlarla bir alakası var mıdır? Ta işte o yabancı bir yere yapılan baskından ardından kafelere yapılan bombalı saldırılara kadar, dün yapılan saldırılara kadar bu ne anlama gelmektedir? Bunun arkasında hangi güçler vardır? Ha, şunu da söyleyeyim. Diyarbakır'da yani muhabirliğimde epey gittiğim için o bölgeyi de yani tanırım. Çok iyi bilmem ama tanırım. Gazeteci arkadaşlarım var. Orada sivil toplum örgütlerinde çalışan, çalışmakta olan, oradan emekli olmuş fikir alabileceğim insanlar da var. Diyarbakır'da devletin bilgisi dahilinde olmayan, devletin bilgisi dahilinde olmayan hiçbir şey yapılmaz. Git bir Diyarbakırlı'ya sor. Git bir Diyarbakırlı'ya sor tanıdığın varsa. Diyarbakır'da devletin bilgisi dahilinde olmayan hiçbir şey yapılmaz derler. İddia bu yöndedir. Bu şekilde bir görüş hakimdir. Devlet bunları bilmiyor mu ya? 3. Yani bir kere o kafeye İsrail'i protesto edenler. Hareket böyle başladı Diyarbakır'da. Ki Diyarbakır enteresan bir, çok kültürlü bir yerdir. Ve orada sanki sistematik olarak bir tek kimlik üzerinde tek kimliği kurmaya çalışan bir zihniyet varmış gibi görünüyor. Bu birincisi. Ardından kafelere yapılan saldırılar. Adam çekmiş gitmiş Diyarbakır'dan ya. Oranın yerlisi olan kişi veya oraya kafe açmış olan. Dün yaşanan iki kafeye saldırı, bombalı saldırı. İçişleri Bakanlığı'nın bilgisi olamaz mı? Valinin bilgisi yok mu? Hadi canım sizde. Diyarbakır'da atılan her adımdan devletin bilgisi vardır. Olmaz olur mu? Diyarbakır orası çünkü. Ha, bir de acaba kayyum ortamını hazırlamak için mi yapılıyor? Merak ediyorum. Al sana deşici bir soru yine. Rahatsız edici bir soru. Yönetenleri rahatsız edici bir soru. Bu soruya cevap bulmak zor. Ama önümüzdeki süreç bu kayyum ortamının yaratılması açısından bir adım mıdır? Onu göreceğiz. Ama burada ben İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Ali Bey, Ali Yerlikaya size sesleniyorum. Daha 48 saat önce güven ortamından bahsediyordunuz. Güven ortamından nefes almaktan bahsediyordunuz. Bugün geldiğimiz noktada Diyarbakır'da insanlar güven ortamından nefes alamıyorlar. Siz bu bombalı saldırıları düzenleyenleri bulacak mısınız?
Veya bulma niyetiniz var mı? <laughs> Yani devlet bulmaz olur mu? Bulur tabii ki. İstese bulur. İsterse bulur. Bunu Diyarbakır'da neler oluyor diye bu soruyu soralım. İçişleri Bakanı'ndan, hani ülke çok güvenli diyen var ya, İçişleri Bakanı'ndan da cevabını isteyelim. Zor durum demiş. Halk uyanık olmak zorunda demiş. Türkiye'de kuş uçmaz kervan geçmez ülkesi olacak yakında demiş gelen mesajlarda. Böyle gerçekten Diyarbakır'dan bizi izleyenler varsa da oradaki durumla ilgili yazabilirsiniz. Bizler de burada okuruz. Ahmet de görürse onu ekrana verir. Mekan sahibi ne yapmış ki? Onu da sormak lazım Fatih Bey demiş birisi. Mekan işletiyorlar o kadar. Hatta o ilk bombayı yapılan sihirbazın mekanı 19 Haziran'da o çekmiş gitmiş zaten Diyarbakır'dan. Baş edememiş yani. Bu şekilde bir korkutma var. Ve bu korkutma acaba kimler tarafından yapılıyor? Bir mezhepsel bir olay var mıdır yok mu? Bak neler, bazı ipuçları veriyorum size ya. Selefi diyorum mesela. Mesela mezhepsel diyorum sizlere. Mesela adı çok kullanılanlardan diyorum sizlere. Şimdi bunların İçişleri Bakanlığı tarafından bu iddiaların araştırılması ve bunların bize anlatılması gerekiyor. Anlatılsın ki biz de bilelim. Ama onu anlatacak bir cesaret var mıdır İçişleri Bakanı'nda? Ben olduğunu çok fazla zannetmiyorum. Üstünü kapatmaya çalışacaklar diye düşünüyorum. Diyarbakır'da bugün büyük oy kaybına uğradıkları için tezgah kuruluyor demiş bence bir tanesi. Kayyum ataması da olabilir tabii ki. Ahmet bir sözüm mü vardı? Ha, bir yorum var, bir bakalım. Okey, Cengiz demiş ki 1994-95 Gazi olayları da böyle başlamıştı. Allah korusun. İşte devletin şeffaflık içerisinde, yani böyle kanun dışına çıkanlar varsa o kanun dışı çıkanları, kanun dışına çıkanları bulup alıp yargılaması ve cezayı basması gerekiyor. Tabii bu Türkiye. Türkiye'de bunlar maalesef <laughs> olabilecek şeyler değil. Normal olmuyor. İşte günün sözü var ya, dürüst insanın ahlaki sınırları vardır. Fakat ahlaksızın hiçbir sınırı yoktur. Çok güzel bir söz. İşte bu sözü de bugün bulmamdaki veya kafamda böyle bir söz ararken ha, tak işte buraya oturdu dediğim bir söz.